Ve Tibet. Bu bölgeler, Çin'in kontrolü altında bulunuyor. ABD işgali ve sonrası. ABD işgali, ABD, Çin'in büyük bir bölümünü işgal ediyor ve Protectorate of China, US Colony olarak adlandırılan bir yönetim kuruyor. İç savaşın başlaması, işgal, Çin'de büyük bir hoşnutsuzluğa ve direnişe yol açıyor. Bu durum, iç savaşın başlamasına neden oluyor. Doğu Türkistan ve Tibet'in bağımsızlığı, işgalden faydalanan Doğu Türkistan ve Tibet, bağımsızlıklarını ilan ediyor. Haritada bu bölgeler, farklı renklerle gösteriliyor. Moğolistan'ın yayılması, Moğolistan, Hohhot şehrini işgal ederek topraklarını genişletiyor. Bu durum, Moğolistan'ın bölgedeki etkisinin arttığını gösteriyor. Diğer bölgelerdeki değişiklikler, haritada, Çin'in diğer bölgelerinde de farklı siyasi oluşumların ortaya çıktığı görülüyor. Örneğin, Provisional Government of Northeast China ve Islamic State of China gibi yapılar, merkezi otoritenin zayıfladığını ve bölgesel ayrılıkların arttığını gösteriyor. Yabancı güçlerin etkisi, ABD'nin yanı sıra diğer yabancı güçlerin de Çin'de etkili olduğu görülüyor. Örneğin, Protectorate of China, Papal Colony ve Yellow Legion, Allied Occupation gibi yapılar, farklı ülkelerin veya uluslararası koalisyonların Çin'deki varlığını gösteriyor. Senaryonun olası sonuçları. Çin'in parçalanması ve farklı bağımsız devletlerin ortaya çıkması, uzun süreli bir iç savaş ve istikrarsızlık dönemi, yabancı güçlerin Çin'deki etkisinin artması, bölgesel güç dengelerinin değişmesi. Bu senaryo, Çin'in geleceği hakkında olası bir durumu tasvir ediyor. Ancak gerçekte ne olacağını tahmin etmek mümkün değil.